Undan 1 kilo geliyor. Tarifimize başlıyoruz. Kabımızın içine 9 su bardağı un koyuyoruz. Tabi bazlama yaparken maya çok önemli, un çok önemli. Maya un kalitesi olursa bazlamanız tahta gibi olur. Şimdi 9. su bardağı unumuzu da attık. Tuzunu atacağız. 2 yemek kaşığı silme olacak. Tam dolu olmayacak. Yeterli. Bir paket yaş mayamızı ortasına şöyle iyice bir dağıtacağız. Klasik 40 gram yaş maya. Suyumuzu ölçülü katacağız. Yanılmayın diye. Yavaş yavaş su havuzunun içinde mayayı şöyle bir eziyoruz, alıştırıyoruz. Suyu birden kaldırıp dökmeyeceğiz. İkinci su bardağı suyumuzu da kattık. Arkadaşlar su oranı unun özüne göre değişir. Suyu kesinlikle kontrollü katacağız. Yavaş yavaş yoğurdukça katacağız. Kulak memesi kıvamına gelene kadar. Üçüncü bardak suyumuzu kattık. Yavaş yavaş unu alıştırmaya başlıyoruz. Suyu birden kaldırıp dökerseniz ne olur? Az bir unda az bir suda derken bir tencere hamurumuz olur. Şu anda 3,5 su bardağı su oldu. Hamuru yoğururken de kenarda suyumuz var. Arada ona elimizi değdireceğiz. Çok güzel bir hamur olacak. İyice bir yoğuracağız. Mayasını neredeyse yoğura yoğura elimizde getireceğiz. Hamurumuz hazır. Ortalama 5 dakika yoğurduk. Hamuru şimdi bir toparlayacağız. Mayalanmaya bırakacağız. Arkadaşlar hamurumuz hazır. Şimdi bunu dinlendireceğiz. Suyumuz dinlendirilmiş ılık su olacak. Yani ayrıyeten su ısıtmayacağız. Dışarıda normal derecede kendiliğinden beklemiş dinlenmiş su. Ortalama 40 dakika bunu dinlendireceğiz. Hamurun mayası geldi. Hazır hamura bir konalım. Şöyle bir gösterelim. Hemen tezgahımızı bir unlayalım. Tabii kaşığımızı da unlayalım ki yapışmasın. Hamuru fazla oynamayacağız. Hemen direkt keseceğiz. Önce bir eşit parçaya getirelim.
Üzerini kapatıyoruz. Bir 5 dakika dinlendireceğiz. Hamurları dinlendirdik. Şöyle bir açalım. Az bir un serpelim dibine. İki tarafına da bir un değsin. Fazla bastırmadan. İlk hamurumuz hazır. Bunu kenara alalım. Son hamurumuz. Şöyle bir bastırıyoruz. Merdaneyi çok bastırmadan yavaş yavaş yuvarlayacağız. Bir de öbür tarafını çevireceğiz. Çok az da öbür tarafını da yuvarlayacağız. Üzerini hiç bastırmayacağız. Merdanenin ağırlığı yeterli. Ocağın başına geçiyoruz. Elimizi tavaya tutacağız. Elimizin ortasına ısı gelmeye başladığı gibi attıktan sonra bir daha dokunmayacağız. Sadece yüzünün buruşmasını bekleyeceğiz. Kabarcıkları gördüğümüz gibi çevireceğiz. Hemen çevireceğiz. Arkadaşlar hafiften bir kabarmaya başlar gibi oldu. Hemen öbür tarafını çeviriyoruz. Çevirdikten sonra buna bir daha dokunmuyoruz. Balon gibi olacak, patlayacak hale gelecek. Şimdi biraz sonra yuvarlanmaya başlar. İşlem başladı.
Tam istediğimiz gibi oluyor yavaş yavaş. Neredeyse patlayacak. Şöyle bir çevirelim. Tam şişme sağlandıktan sonra davul gibi olduğu zaman öbür tarafını çevireceğiz. Ortalama 15 saniye civarı. 15 saniyede öbür tarafını beklettik. Bazlamamızı alıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Çok sıcak. Yuvarlanıyor maşallah. Bereketli bazlama oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lastik top gibi. Hemen bunu da alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Yemeğe geçiyoruz. Hemen şöyle bazlamanın birini bir açalım. İçinde resmen havuz oldu, görüyor musunuz? Mis gibi. Biraz da kaşar koyalım. Şimdi birazdan tekrar göstereceğim sıcağıyla ne hale gelecek. İçinde eriyecek hepsi. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sıcağıyla eridi. Ortalama 5 dakika beklettim. Arasına istediğinizi koyabilirsiniz. Sahurda size çok güzel yemek. Difrize atın. Bir ay boyunca kullanabilirsiniz. En ufak bir sorun yaşamazsınız. Arkadaşlar çıkan bazlamayı gördünüz. Sonuç belliydi. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Klasik bozulmasın. Afiyet olsun.